Evet arkadaşlar selam. Evet, beş dakikada, tam olarak beş dakikada sizin hayatınızı düzene sokacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size tam olarak beş madde söyleyeceğim. Direkt konuya girdim dostum çünkü böyle laf kalabalığı yapmak istemiyorum. Çünkü böyle bakıyorsun, giriyorsun videoya on saat bir giriş, on saat bir intro falan oluyor. O yüzden direkt size girip her şeyi anlatacağım. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum ki eğer beni yeni görüyorsan ve yeni keşfettiysen videoma like atmayı ve kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Beni çok mutlu edersin dostum. O zaman videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar ilk maddemiz erken kalkmak. Biliyorum çok klişe geliyor şu an size ama gerçekten çok işe yarıyor. Yani gerçekten işe yarıyor. Peki hani nasıl işe yarıyor? Size bundan bahsedeyim. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar biliyorum yani benim yaşıtlarım uyumayı seviyor. Hayatınızı düzene sokmak istiyorsanız biraz daha erken kalkmanız lazım. En azından sekiz gibi kalkarsanız çok daha iyi olacaktır sizin için. Neden? Çünkü uyuduktan sonra mesela çok uyuyorsunuz ya arkadaşlar, çok fazlasıyla mayışıyorsunuz ve gününüz verimli geçmiyor. Hani ya yataktasınız ya koltuktasınız, İnstagram Reels'a bakıyorsunuz, TikTok, TikTok'a giriyorsunuz, TikTok keşfete bakıyorsunuz ve o gün niyeyse verimli geçmiyor. Ve telefonda bu arada e, ses gidip geliyor bazen. Umarım şu anda biraz daha çözmüşümdür. Biraz daha telefona yaklaştım. Evet, onu yaptırmam gerekiyor. <laughs> Peki erken kalkarsanız ne olur? Mesela sekizde kalktın, işte yoganı yap, sabah yürüyüşünü yap, sonra kahvaltını et, kitap oku, ondan sonra dizi izle, film izle, cilt bakımı yap falan derken gerçekten gününüz daha verimli geçmeye başlıyor. Evet, ikinci maddemize geldik. İkinci madde hayatınızda hedef olması. Hem günlük, haftalık, aylık, yıllık hedeflerinizin olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu hayatta hedefiniz yoksa yani yaşamaya değer görmüyorsunuz hayatı. Böyle modunuz düşüyor, hiçbir şey yapasınız gelmiyor. Ama eğer hedefleriniz olursa emin olun hayat size daha güzel gelecek. Şimdi evet, niye verimli geçmiyor bundan bahsediyordum. Şöyle arkadaşlar, çünkü hep mayışık oluyorsunuz. Spor yapacaksınız, spor yapamıyorsunuz. Ne bileyim, sağlıklı beslenesiniz de gelmiyor. Çalışasınız da gelmiyor. Kitap okuyasınız da gelmiyor. Ya kısaca hiçbir şey yapasınız gelmiyor. Evet arkadaşlar, annemin telefonunu aldım geldim. Ee, çünkü benim telefon şu anda sorun yaratmaya başlamıştı. Evet.
Üçüncü maddemize devam edebiliriz o zaman. Üçüncü maddemiz arkadaşlar insanları umursamamak, takmamak, yani laflarını çok kalaya almamak. Biliyorum yani bu bayağı zor bir madde. Mesela ben de hala çok zorlanıyorum yani arkadaşlar. Ve bu çok normal. Hani bu bir anda takmamaya, umursamamaya geçmeyeceğiz ama en azından bir tık daha hani kalaya almamaya çalışabilirsin. Biliyorum kolay bir şey değil ama ben de başarmadım tam anlamıyla henüz. Ama en azından biraz daha çok takmamaya, çok düşünmemeye çalışman senin için iyi olacaktır. Evet, dördüncü maddemize geldik şimdi. Dördüncü madde kendinle daha fazla vakit geçirmek. Mesela işte cilt bakımı olsun, spora gitmek olsun, sağlıklı beslenmek olsun vesaire. Kendinize daha fazla ilgilenmeniz. Yani kendinize daha fazla ilgilenince otomatikman kendinizi de hayatınızı da daha çok sevmeye başlayacaksınız ve bu şekilde de hayata daha umutlu, daha güzel bakmaya başlayacaksınız. Onca Türkiye'de yaşamana rağmen. <laughs> Ve son olarak son maddemiz, beşinci madde, motive edici videolar izlemek. Mesela şu an benim videomu izliyorsun. <laughs> Neyse, evet. E, motive edici videolar izlemek gerçekten insanı gaza getiriyor. Yani ben mesela işte ne bileyim Reels'ta bakarken, TikTok keşfetime bakarken gerçekten böyle bir evet bunu yapmalıyım, evet böyle beslenmeliyim, cilt bakımımı özen göstermeliyim diyorum ve bu gerçekten etkili oluyor arkadaşlar. O yüzden mesela modunuz düştüğünde, ne bileyim hiçbir şey yapmak istemediğinizde bu tarz videolar izleyebilirsiniz ve bu sizi daha motive edecektir ve daha hayatı e, pozitif bakmaya başlayacaksınız. Evet, benim e, videom bu kadardı. Size olabildiğince yardımcı olmaya çalıştım. Yani tabii ki de ben de çok bilir kişi değilim. Hala e, okuyorum, araştırıyorum, bakıyorum. Ama size fikirlerimi sunmak istedim. Sizin de yararlanmanızı istedim. Umarım bu video sana yararlı olmuştur. Eğer kanalıma hala abone olmadıysan abone olmayı ve böyle videoların daha çok gelmesi için like tuşuna basmayı unutma. Seviliyorsun. Görüşürüz.